Evet, herkese selamlar. Bugün tarih 12 Haziran Pazar 2022. Bahçelerimize uygulamış olduğumuz sıvı yarasa gübresi ve odun sirkesinin faydaları. Herhangi bir küf ibaresi yoktur. Alttan yukarı komple fındıktır. İyi görülebiliyorsa. Herhalde görünüyor. Bu şekil. Dalın içlerine kadar komple fındık. Cenab-ı Allah verdiriyor. Her taraf fındık. Bu ürünü kullandım kullanalı. Aşırı derecede memnunum. Şimdi şu ışkanın boyuna bakın. Şuradan şurasına kadar 2,5-3 karış yok. Ama fındık komple alttan yukarı. Kırılmaz. Fındık. Yağlı fındık. Giresun yağlı fındık. Bakın arkadaşlar. Giresun yağlı fındık. Bu şekilde yetiştiriciler çok az. Tabii ki bahçeye bakacaksın abiciğim. Bahçeye bakmazsan bu işler olmuyor ama bu odun sirkesi ve sıvı yarasa gübresi neye verirsen uçuruyor. Şu elma ağacını uçurduğu gibi. Dönelim bu ocağa. Herhangi bir küf ibaresi yoktur. Dal kurduymuş, bilmem neymiş. Öyle bir şey yok. Evet. Evet arkadaş. Cenab-ı Allah veriyor. Tabi takviye güç de gerekiyor. Bahçeye bakarsa.